İçin konuşuyorum. Ben senin yanındayım. O da benim yanımda olur mu?
Olacak.
Olacak.
Oluyor. Çünkü bitki nankör değil. Rabbim bir tek bize çok özür dilerim kaypaklığı vermiş. Nankörlüğü bize vermiş.
İnsanoğlu, evet.
Diğer canlıda ve doğada nankörlük yok arkadaşlar. Bir aslan ava gittiği zaman ben ertesi gün aç kalacağım. Bugün ne kadar ceylan varsa yakalayalım, bir yere biriktirelim. Ertesi gün de yeriz diyor mu?
Yemez.
Demiyor.
Bulduğunu yer.
Bulduğunu yer, bulmaz zamanda ne yapar?
Şükreder.
Nasipten kaygısı yok hocam.
Hocam, hocam ocak sistemi mi daha verimli, çit sistemi mi daha verimli?
<laughs> Kaygısı yok.
Şimdi buraya geleceğiz abi. Bence ocak ya da çitte bir şeylik yok. Ama son sistemlerde mekanizasyon ön plana çıktığı için ve traktörleri toplamada bu işin devreye girdiği zaman artık ocak sistemi ne oldu arkadaşlar?
Makineyle işleme. Evet. Sıraya döndü.
Bitti. Şimdi ne yapacağız? Ocak bu. Burada sorusu var mı bize?
Ocak var. Ocak kalkmadan sonra. Şimdi bu ocağın aynısını ben burguyla dikim yapıyorum. Burguyla bunu yapsam ortaya bir bir, bir delik daha açsam olur mu?
Yok, biz bir şey istemiyoruz ki ortada.
Yok, bu burguyla dikebilir miyim bu sistemi?
Dikebilirsin.
Ocak
Altı tane delik
Ama
yap, böyle yapmadan.
açacaksın.
artık gerek yok diyorum ben. Ne yapacağız şimdi?
Altı tane delik açacaksın.
Tamam. Şimdi yapılacak olanı söylerim ben size.
Bak soruyor, anlatıyor.
Şöyle. Abi şunu tut bana, karşıma geç. Karşıma geç, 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 geç. Aşağı in, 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 in. İn az daha in az, az daha in, az daha.
Şöyle biraz geriye doğru.
Tamam abi.
Sıralı sistem.
Şuradan bir tane ver abi. Şöyle abi.
Tek sistem mi?
Tabii
Bir tane daha.
Ah.
burguyla ocak.
Sıralı işte hoca böyle yapsak.
Lazım mı hocam?
Yok, şimdi tamam.
Tek dal değil, ocak sistemi gene de sıralı sistem o.
Arkadaşlar bu da bizim çift dikim dediğimiz, çift dikim dediğimiz sistem. Buradaki amaç ne? İki tane sırası altmış santim, tamam mı? Şundan şunun arası isterseniz toprak verimliliği azsa yüz seksen, çoksa bunu iki metreye alabilirsiniz. Tamam mı? Biz iki metreyi alalım. Arası altmış, tamam mı?
İki, iki metre arayla ama.
İki çukurun arası bir seksen iki metre. Tamam mı? Şimdi biz bunu büyütmeyi aynı ilk yıl dikiyoruz. Toprak seviyesinden kestikten sonra ikinci yılda ne yapacağız? Bakın ben bunu bu tarafa doğru büyütüyorum. Sıranı bu tarafa doğru. Bunu da bu tarafa doğru büyütüyorum.
Çaprazına.
Çapraz. Yani sıranın açık şeyine vereceğiz. Biri sıranın sağına, birini soluna.
Dıştan.
Bakın bu solda. Tamam. Bunu sağa. Bunu tekrar sola.
Evet.
Şimdi ne oldu arkadaşlar? Arada yaklaşık otuz, toprakla otuz bir açı verirsek buna. Tamam mı? Bu ne tarafa doğru büyüyor?
Bana doğru büyür.
Evet.
Bu hocama doğru büyür.
Sola doğru.
Herhangi bir çakışma olmayacak.
Herhangi bir şekilde güneşlemeden çakış olmayacak. Bu bu tarafa doğru büyüyecek. Bu da bu tarafa büyüyecek. Sonra ne yapacağız? Ertesi yıl bir daha kafadan vuracağız. Yan kollar elde edeceğiz. Yan kollara da birer kez makas vurduğumuz zaman onları da yan kolu yaparak bu şekilde ne yapacağız? Yıllık sürgün miktarını arttırabilir miyiz?
Artırırız.
Artırır.
Bu bitki sekiz dokuz yaşına geldiği zamanlarda en az üç yüz kilo çok rahatlıkla göreceksiniz.
Hocam bir de burada üçlü dörtlü sürgün verirse hangisini almamız lazım mesela? Üçlü dörtlü sürgün veriyor oradan attığı zaman.
Dip mi diyorsunuz, yukarı mı diyorsunuz?
Yok orada. İkinci budamada.
Şu, aynı bak şunun gibi düşünün arkadaşlar bak. Tamam mı? Bu ne yapmış? Bu biraz yüksekten şey yapmış. Biz bunu burada seksen santimde kesseydik ne olacaktı? Buradan bir üç dört tane kol alacak.
Yandan dal verecekti.
Tamam mı? Buradan da üç dört tane kol alacaktı. Amacımız değil bak. Şuraya bir dersek, tamam mı? Şuraya iki dersek bundan yan kola geçeceğiz. üç, bir de bundan yan kola gelecekse dört. dörde gittiğiniz zaman yüzey alanı çok ne yaptınız? Ciddi bir şekilde arttırabildiniz.
Abi.
Yüzey alanı dalda ne kadar çok arttırırsanız yıllık sürgün alacağınız kapasite o kadar çok artar. Gelin bir hesap yapalım. Şimdi burayı biz kaç demiştik?
İki.
iki demiştik değil mi?
Evet.
İki.
Bundan da bir üçe bir dörde gideceğiz değil mi?
Evet.
Evet.
üçe gittiğimiz zaman şuraya bundan da üç tane yıllık sürgün aldığınızı kabul edin. Bundan dört tane olduğu zaman ne yapar? on iki tane yıllık sürgün alabilir miyiz şuradan?
Aldık.
Alırız. Al, alırız.
Çok rahat alırız değil mi? Bundan dört tane olursa ne yapar?
Yani her sürgünde dört beş tane çotanak
kırk
Dört, her
vardı.
sekiz.
gün bir ocak
Tekrar söylüyorum.
kırk sekiz.
kırılacak işte.
Şundan az önce bir yıllık sürgün gösterdim ya. O şekilde bundan ben on iki tane alabilir miyim?
Alırız.
Alınır.
Bundan da böyle dört tane olsa on iki çarpı dört ne yapar?
kırk sekiz.
kırk sekiz.
kırk sekiz.
Biz o tanesinden yıllık sürgün gösterdim ya şurada.
Evet.
Kaç tane çotanak almıştık?
beş yüz.
Beş altı tane.
beş tane aldık.
Beş tane.
Alabilir miyiz?
Alırız.
Alırız. beş çarpı kırk sekiz ne yapar? elli olsa?
Evet. iki yüz elli.
iki yüz elli.
Evet. dört yüz kilo isteyen vardı abi.
Yuvarlak rakam.
Nerede o? Kaç çotanak alacaktık?
iki yüz kırk.
Al sana dört yüz kilo.
Sen bir daldan kaç çotanak alsak dört yüz kilo alacaktık? Biz kaç hesap ettik?
iki yüz elli.
iki yüz elli. Ne yaparız o zaman? dört yüz kiloda kalmayız.
dört yüz kiloluk aldım.
Geçen sene yaptığımız bir çalışmalarda biz Hendek'te altı yüz otuz kiloları gördük bu coğrafyada.
Yedi.
Alınabilir mi?
Alınır hocam.
İstersek alabiliyoruz ve aldık.
Akıllı, akıllı budama.
Akıllı budama. Şimdi
altı yüz otuz aldınız mı hocam? altı yüz otuz aldınız mı hocam?
aldık. Rekor değil, hedef değil. <laughs> Şimdi budamacı kimse mutlaka cebinde bir tane metre olacak. Ne alakası var metreyle budamanın?
Ne alakası var hocam?
Ne alakası var Gülcan Hocam?
Bilmiyorum.
Ha?
Kim söyleyecek hocam?
Dallar arası mesafe ölçüme geçeceğiz. Bir, Evet, ben inşaat yapıyorum şu anda. Ben bir canlıya yaşam alanı oluşturuyorum. Özür dilerim. Ha bu ahırınızdaki inek olsun, ha bir kuş olsun, ha da bitki olsun. Eğer yaşam alanındaki stres, sıkıntı canlıyı etkiler ise hiçbir canlı, bitki dahil ne yapmak istemiyor? Strese girmek istemiyor.
Gelişmiyor.
Şurada kaç kişiyiz?
elli altmış civarında.
elli altmış kişiyiz. Elimizde de yirmi sekiz kişilik bir tane minibüs olsun. Hepimiz davetlisiniz. Buradan Antalya'ya gideceğiz düğüne. Kaç kişi gelir?
Bir kat daha çıkmak lazım üstüne.
Kat yok.
yirmi kişi yirmi sekiz.
yirmi sekiz kişi ama elli altı kişi de mevcut var.
Sıkış sıkış.
Her, herkes gitmek ister hocam.
Ha?
Yaz, yazı tura atacağız.
Herkes gitmek ister ama kalabalığı
Bin kilometre yol var. Dikkat et, ayakta gidecek.
Bilemeyen gidemeyecek.
çoğu dökülür.
Dediğim gibi hiçbir canlı strese girmek istemiyor. Şöyle bak. Abi şunu ortaya tut bakın bana. Tam ortaya abi.
Ocak ortasından itibaren
Bakın burası dört buçuk. Şeref abi orada kal.
O da var mı?
Yaklaşık dört buçuğa dört buçuk. Ne yapar? on sekiz metrekare bir tane ne düşer?
on altı on sekiz metre.
Ocak düşer. Evet. bin bölü on sekiz.
Şu an e, ne yaptığınızı merak ediyorlar arkadaşlar. Hemen anlatmak
Kaç, dönüme kaç ocak giriyor?
Dönüme kaç ocak düşüyor?
Yaşam alanı belirlemeye çalışıyoruz.
Yaşam alanını belirliyoruz abiler. Sıra sıra abimiz buraya kim dikmişse dört buçuğa dört buçuk dikmiş. elli beş tane ocak düşüyor bir dekara. Biz istiyoruz ki en fazla üç yüz tane dal olsun bir dönümde. Bakın ocaktaki şey sayısını söylemiyorum size.
Dönümdeki bak.
Dönümdeki niye? Ocaklar hep değişik. beşe dört var, üçe beş var, altıya beş var. Tamam mı? ikiye üç bile var. Ben bizim Ordu, ben Orduluyum. Ordu'da Çakıldak bölgesi daha bir rakımda mesela bin yüz tane ocak bile var dekarda. Tamam mı? Ne yaptık? elli beş. üç yüz bölü elli beş yapar mısın sana zahmet? Yani biz en fazla ne diyorum ben size? üç yüz tane dal ama dal olsun yani. beş nokta dört ne yapar bu? Hadi olsun altı. Biz ya, ne yapacağız şimdi burada? Ocakları altı dala ne yapacağız?
Düşüreceğiz.
İndireceğiz. Evet Şeref abi. Ver bakalım.
Bahçe sahibi neredeydi?
Motoru çalıştır.
Burada, burada altı dalı.
Bahçe sahibi?
Fazlası.
Amca sen
Hazır ol.
Bunları böyle otuzar derece yön verdi.
Evet.
İlk dikimde tarlamızda bunların yönü yani
Yönü olmayacak. Yönü dik dikeceksin sen. Makasla açı verecek.
Bu, bu budamayla
bu açılar vermiyor otuz derece.
Fidan yan dikilmez arkadaş.
olacak, budamayla.
Budamayla açı verecek.
Budamayla yatıracağım.
dikerken dik dikiyoruz. Dik.
Dikerken dik.
Dikerken dik dikiyorum.
Hiçbir şey şey yapılmaz.
Yani ana dalı bu taraf.
Arkadaşlar. Evet. Şimdi ben buradan ne çıkaracağım?
Altı dalar indireceğiz.
Aldalı.
Alt dala indireceğim. En başta nereden başlıyoruz?
Ortaya açacağız.
Ortadan.
Ortadan başlıyoruz. Evet.
Budama başladı hadi.
Daireyi açalım da hocam rahat kessin.
Eyvah hocam sen evvela gençleri kestik ondan.
Hocam acımadı.
Zaten genci
Ha.
Öyle diyor.
kesecek abicim.
Biz öyle diyoruz onun için dedim yani.
Budamacı kendi bahçesinde budama yapmasın. Ben dahil.
<laughs> Evet.
Ben dahil. Niye?
Evet, doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Herkes kendi bahçesine acıyor abiler.
Evet.
Ha? Bunun haftası ne zaman? Bunun haftası ne zaman? Hafta günü ne zaman?
Cumartesi.
Çarşamba günü.
Çarşamba.
Cumartesi.
Ha?
Çarşamba.
Budama günü çarşamba adamları tutacaksın, kendilerini özün verecek, giyeceksin, yiyeceksin işte.
Eyvallah. <laughs> Doğru.
Çarşamba günü sen kaybolacaksın.
O doğru.
Sen kaybol.
Erol abi.
Şimdi öyle deniliyor ya.
Evet. Biz de hep böyle budadık. Benim de çok vardı. En az üç tane şey vardı.
Ortası açıldı.
Biz de işte Derler baktılar.
Şeref beni vurma.
Altından geldi. Mühendisler geldi. Böyle
Kaça indirdik?
üç, altı.
iki, dört, yedi.
yedi.
Şimdilik arkadaşlar bu yetebilir.
Çok sert budamada.
Taç, şunlar taç yaptığı zaman bunu da yok kabul edin. Tamam mı? Anlatabildim mi? Şimdilik dursun. Niye? Şu an burası çok boş kalacağı için. Tamam mı? Şimdi ne yaptık biz? Şöyle kardeşim, ablaları motora bir götür abi sen bunu.
Hocam şimdi bu bizde böyle şeyler, sürgünler çok. Şu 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 şu, şu sürgünler çok.
Dikten kesin. Hangisi?
Bunu şimdi nasıl budayabiliriz? Böyle uzanmış.
Şimdi geldi zaten. Onu şey yapmış, uğraşmış. Evet. Motorla almış, motorla almış. Gerek yok. Şunu al sen. Motorla al. Abi bunları bir al götür abi. Daha bir şey almıyor. Tamam.
Hocam bir ferahlık geldi.
Ona de.
Daha da gelecek.
Yanındakine de.
Yine fazla hocam, yine fazla.
Sen onu öyle yapıyor Muammer. Ona da bak ona. Özay'a söyle.
Şunu üst üste koy abi. Bunu da koy üstüne.
Özay anlamıyor. Böyle olacak diyor.
Şimdi bende miyiz?
Dinliyoruz hocam.
Burada ne kadar kurutsak bunları, ıslaklığı gitse ne kadar bir ağırlık kalır?
Beş kilo kalır.
Yok canım.
Ağırlık şurası kuru. beş bilemez altı kilo olur mu?
beş altı kilo bir şey kalır.
Olur ancak.
Kalmaz kalmaz.
beş altı kilo şey kalır. Bitki bunun bir kilosunu, kurusunu oluşturabilmek için yapraklarından altı yüz litre su uçurması lazım. altı kilosu ne yapar?
Beş kere altı otuz.
üç buçuk ton yapar mı?
Üç buçuk yapar.
elli beş çarpı üç buçuk. Niye elli beş? Dekarda elli beş ocak vardı ya.
elli beş hocam.
yüz doksan iki buçuk ton su istiyor.
Bir dönemde.
Buranın en zengini kim?
Yanında.
Ha?
Yanında.
Tabii, tamam.
altı ton olsa iki yüz tondan altı tonla çarparsak ne yapar? bin iki yüz kilo. Aylardan Haziran. Bu bahçeye bin iki yüz kilo su getirme şansın var mı?
Yok hocam. Yok.
En baba yiğitin bile şu anda böyle bir gücümüz yok. O zaman ne yapmamız lazım?
Tuvalete gidip musluğu açmak korkuyorsa.
Seyreteceğiz. Ha. O yüzden bizim bu şekilde ne yapacağız biz? Aşırı bir şekilde biz bak buraya ne yaptık? bin iki yüz tonluk suyu ne yaptık arkadaşlar?
Attık.
Kaldırıp attık.
Hazır yiyicileri ortadan kaldıracağız.
Kimse bu kadar zengin değil.
Evet.
Tamam mı? Bu kadar bir şey ne yapmayacağız? Çıkartmayacağız. Ha dip sürgünü ha bu şekilde oldu. Tamam Şeref abi. Bir, ikincisi dal üstünde şu şekilde tırnaklar bırakmayacağız. Bunu bıraktığın zaman geri doğru ölümler başlıyor.
Kuruyor.
Tamam mı? Kuruyor.
Hocam bir şey hemen şunu söyleyelim mi?
Hocam bunu da bunu da bunu da soracaktım işte.
Hemen dinliyorum.
Bunları temizleyeceğiz.
Yok az dur.
Yok.
Şimdi şey yani canlı yayın yapıyoruz da Facebook'tan bir soru geldi.
Hı.
Genelde bu şekilde altı dal bıraktığımızda veya beş dal bıraktığımızda o şeye göre değişiyor.
Şeref de yapma Şeref.
Dalı ayarlıyoruz.
Ama dört tane beş tane daha olduğu zaman topu topu geçer.
Kar çok yükseklerde kar çok yağıyor ve bunlar yatıyor.
Yaptı.
Sonrasında kırılıyor yattığı için. Ne yapmamız gerekiyor diyor.
Hayır. Biz eğer bitkiyi güzel beslersek dokusu da güçleneceği için bitkiyi karla yıkamazsınız arkadaş.
Evet, ben
Tamam. Devrilir ve tekrar kalkar.
Ayrılmaz.
Kırılmaz.
Kalınlaşıyor ki. Kalınlaşıyor ki.
Burada
Böyle bundan bir geniş dallı ama kalınlaştı mı şey yapmıyor yani. O
Me mecburi, mecburi kesiyoruz işte.
Ayrılmayız.
Yan yana olur.
Mecburi kalıyor.
Niye?
Şimdi
Niye kesiyor mecburu? Eğemiyor.
İyi mi?
Eğme arkadaşım.
hocam şey diyor ileride onu
Dibine dokununca topla.
Ama sen topladın oraya, orayı topladın.
ekranda. Yani kalabalık olduğu için kar orada biriktiği için aslında
Ben bunu toplayamadım. Adam geliyor oraya, oradan çıkıyor hemen. Oradan başlıyor
İşte olmaz.
Bunu hangi güç basarsa yukarıdan ne yapacak?
toplama.
Boşluğa doğru gelecek. Karla beraber tekrar yukarı çıkacak. Bu kırılmaz. Eğer ama kıramaz.
Ucundan yeter.
Ha, şimdi bakın arkadaşlar. Buralar ne? Çıplak değil mi? Bakın şurada durgun gözler var. Artık görmediğiniz gözler de var.
Bunlar patlayacak.
Bitki buraya güneş geldiği zaman ve alttan da güzel bir şekilde bitki beslendiği zaman muazzam bir şekilde yıllık sürgün verecektir. Bakın bakın. Şurası bir yıllık sürgün. Kaç santim?
Bir metreye yakın.
yetmiş santim filan.
yetmiş santim, seksen santim. Benim yaptığım budama çalışmalarında ben bir metre altmış sekiz santim, yani yüz altmış sekiz santim yıllık sürgün ölçtüm. Beslersiniz. Buradan bir metrelik oldu. Onu tepeden vurduğun zaman ikinci yıl ne yapacak?
yetmiş santim bir daha uzayacak.
En az elli altmış santim daha gelecek. Burası ne yapacak arkadaşlar? Dolacak. Bu şekilde cıvı sürgünler elde etmeyeceksiniz. Bakın şu anda Dedi ki buranın en zengini kim diye? Bana göre en fakiri abim. Niye? Bir gelin bakın şu tarafı bir eğin bir. iki iki buçuk metre zaten hiçbir şey yok. Artı şuradaki yıllık sürgünlüklerin uzunluklarına baktığınız zaman iki göz üç göz. Burada ciddi anlamda bir ne var? Azot eksikliği var. Bakın şurada kaç göz? İki göz. Kaç göz? İki göz. İki göz. İki göz. İki göz. İki göz. Dört göz. Beş göz. Anlatabildim mi? Bunlar kaç göz olacak? Efendim?
Kaç göz olması? Biz kaçırdık da biraz eğitimin başında.
Ha, az önce hesap yaptık biz.
Beş göz gördük orada.
En azından otuz beş santim, yirmi santim, yirmi beş santim yıllık sürgün uzatacağız ki oradan beş tane çotanak elde edebilelim. Çotanak miktarını arttırmak için yıllık sürgünde artması lazım. Bak şu otuz santim. Nerede benim az önceki sürgünüm?
Bir metre yakın hocam o.
Bu da yaklaşık yüz on santim. Bu artık bu kadar uzaması istemiyoruz çünkü oburlaşıyor. Bunda azot miktarı fazla olduğu için kuru madde miktarı az oluyor. Bu tip dalların meyve gözüne dönme şansı ne oluyor? Azalıyor. O yüzden kırk kırk beş santim bizim için maksimum yetiyor. Hatta biz kırk kırk beş santimden ne kadar ürün alabiliriz? Çok ciddi bir şekilde çotanak alabiliriz. Geçen haftalarda biz neredeydik?
Kandıra.
Kandıra bölgesinde İsmail abimiz de orada gelmişti. İsmail bize ne demişti? Ben bir yıllık sürgünde en fazla kaç tane çotanak alan var içinizde bir yıllık sürgünden? Sayacak. Herkes malını sayacak. Deli demiş. Ha?
Ben karada yirmi sekiz tane saydım.
Evet, kara veriyor. Başka normallerinde?
Ee, Trabzon, Trabzon yağlısında sekiz on.
Deniz havadır. Ha. Ha. O tip meyvelerde mesela on altıya kadar sayabilir. Kara biraz enteresan bir çeşit olursa o şekilde veriyor.
Ben yirmi sekiz tane saydım karada.
Ben de şahit oldum.
Budadıkça veriyor kara.
Verir.
O harmanda var, çuvalda yok.
Olur eğer iyi beslerse. Tamam. Ama daldan dala gitmeyelim. Sorun aklında kalsın, biraz da cevap vereceğim. Tamam. Şimdi bakın. Biz bunlara ne yapacağız? Açılar vereceğiz. Tamam. Az hafiften bırakalım bir açıları görelim. Bakın şurada bir şeylik var. Birbirine bir yakınlaşma var. Tamam. Bunu oradan kestik.
Uzaklaştırıyorsun birbirinden.
Birbirine uzaklaştırıyor. Güneş verme, güneş almasını arttırıyor. Tamam mı? Az bırakın abi. Şuraya bir görelim. Şurada meyveler var. Meyveleri alalım.
Ben onu yedi yirmi dört
Herhangi bir sıkışma yok bunda başka. Tamam mı? Ama her halükarda bir tanesi mutlaka ne yapacağız?
Tepe vurumu.
Tepeyi vuracağız. Eğer tepeyi ciddi vurursanız ertesi yıl ciddi uzar. Kısa vurursanız kısa gelir. Tamam mı? Hocam Bir de şeyin durumuna göre.
Hangisi makbul hocam? Ağacın durumuna göre.
Gelişimine göre. Mesela dal zayıf, tepeyi şey
Dalın büyüklüğüne göre.
Bizimkilerin
deri vur,
Evet. Orası tamam, orası yapıldı.
Bekliyoruz bilahare Nazım Bey.
Her zaman değil. Belki açıları bir sefer verdiği zaman buralar dolacak. üç dört yıl daha şey yapacak.
Dolacak o. Tepeyi vurduk, vurduktan sonra dolacak mı?
Peki hocam bu
Dolacak.
Biz gel, gelmek istiyoruz diye konuştular onlarla.
Ama iyi beslersin. Evet.
tepe vurumunun tarihi var mı?
Direkt
Tepe vurumu tarihi. Bırak bunu gönder abi.
Aralık ayında mı yapalım?
Şu anda örnek olduğu için yapıyoruz.
Ben yerlerini bilmiyorum çünkü orada yenge yerleri yengeyle falan beraber gidiyor.
Tamam mı? Yapraklar tamamı dökülmeye yakından sonra başlayabiliriz. Bu dönem birazcık erken. Ne diyoruz biz bitkiye?
Tam olarak yerlerini bilmediğim için ondan dolayı.
Yara dokusu açıyoruz.
Haberleri var yani.
Kışa girme diyoruz. Sen birazcık daha çalış diyoruz. O zaman ne yapıyor?
Evet.
Kışa girmede gecikiyor. Fenolojik bozukluklar başlıyor. Kışa hazırlıklı giremiyor yani. Ne zaman yapıyormuşuz bunu abi? Aralık diye bir şey yok. Ben tarih vermedim ben.
Yaprakların yüzde sekseni falan
Yaprak dökülecek.
Yapraklar.
dökülünce.
Yok yok. Yani bitkide tarihi yok abi.
Peki bunu kestikten sonra bordo bulamacı atalım mı?
Atarsanız dezenfeksiyon sağlar.
Dezenfektan var.
Ve kısmen dışarıdaki şeyleri de öldürebilir.
Temizlik olarak bu kalın kesimi ne zaman tarih olarak şey
Topraktan kesimi her zaman yapabilirsiniz. Hiç zaman yok.
Yok.
Şu toprakta kestik ya bunları.
Bahar.
Evet.
Her zaman. Kırılır kesersin. Sık kesersin.
Sürgün budaması yapamıyoruz.
Onu yapraklar dökülmeye başlayınca. Tamam mı?
Üç budama yapabiliyor.
Bakın burada motorla kes. Bunu istemiyorsunuz.
Tamam dökülecek.
Tamam. Çünkü burada yara dokusu ne yapamıyor abiler? Kapatıyor. Burayı o zaman neyle yapacaksınız?
Makas mı?
Tamam.
Topraktan kesimi istediğin zaman yapabilirsin.
Tamam. Burada bak şu şekilde.